için kendini bir teknikler geliştiriyorsun. Şimdi bir yönü de bu. Bu Edip Yüksel'den tartışacağız biz. Ha ben şeyini dinledim böyle bir iki tartışmasını dinledim. Ya bu diyor ki işte ben kimse karşıma çıkamaz filan. Hakikaten bu ceviz kabuğuna çıkmış. Karşısına Ali Eren'le bir başka şahıs çıkmış. Orada ya böyle baktım ben hani gündeme getirdiği konulara, ya dedim ki bu Edip Yüksel çok saçma sapan şeyler iddia ediyor ya. Bunun yani niye onlar böyle halledemiyor ki işi? Sonra biz görüşeceğiz. Telefonla görüştük. Dedi ki bu ben dedi, yani ben dedim ki böyle önü açık olsun yani zaman olarak. Çünkü hani olur da tartışma uzar. Bu dedi ki ben dedi 30 senedir tartışıyorum. Sen dedi yarım saatte dedi paketler yollarım dedi, gidersin merak etme. Ya ben dedim ki şimdi o kadar da kendine güvenme. Ya ben de bir 20 senelik işte radyoculuk falan yapıyorum. Yani çok belli olmaz. Gene önü açık olsun olur yani. Bakalım kim kimi paketliyor, kaç dakikada, belki uzun sürer. Yani ona dedim ki yani o kadar da kendine güvenme. Belli olmaz dedim. Ben de bir tartışma tecrübem var. Önü açık olsun artık. Hani gitmezse de gitmez. Şimdi karşıda bir caminin önünde oturduk. Aslında biz kamera da götürmüştük. Daha doğrusu cep telefonuna böyle hafıza kartı bir yani şey hacmi büyük bir hafıza kartı da almıştım. Ama biz oradan konuşmak üzere bir pastane gibi bir yere gidecektik. Sonra oradan kapıştık. Bir türlü şeyi kurmayı unuttu arkadaşlar. Biz orada kapıştık. Şimdi ilk girişi şöyle oldu Edip Yüksel'in. Dedi ki hadisleri kabul etmiyor. Dedi ki bak veda haccı, veda hutbesi. Bak bakın dedi kaç tane şey var. İşte birinde diyor ki size iki şey bırakıyorum. Allah'ın kitabı ve sünnetim. Birinde diyor Allah'ın kitabı itretim, ehli beytim. Bu nasıl işte? Bak şu veda hutbesi bile dedi. İşte şu kadar bin insanın yani 100.000 civarı insanın dinlediği şey. Ha burada bile dedi bak metinlere bak dedi kaç tane metin var. Şimdi onun cevabını o zaman tahminim kaldı yani verememiş olabilirim. Şimdi vereyim onun cevabını. Bu veda hutbesi yani o hutbeye baktığımız zaman böyle 5 dakikaya okunabilecek bir şeydir ya da 10 dakikaya okunabilecek bir şeydir. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam veda haccını yaparken bir tek defa bir 10 dakikalık bir hutbe okumuş değil ki. Yani baktığımız zaman o rivayetlere şahıs diyor ki öğleden sonra başladı diyor. İşte şu kadar uzun zaman diyor hutbe irade etti diyor.
Ve orada birkaç defa değişik yerde ve uzun uzun hutbe irad ediyor. Bir topluluğa sonra bir başka topluluğa ve buradan insanlar en önemli gördüğü kısımları topluyorlar. Bir de <clears throat> hadislerde böyle bir şey de var. Yani insanlar bir yerdeki konuşmada demiştir ki size iki şey bırakıyorum. Kur'an ve sünnetim. Bir başka yerde demiştir ki Kur'an ve ehli beytim, itretim. Şimdi bunun ikisinin de makamı farklı. Yani bir tarafta uyacağınız kaynak olarak, yani teorik kaynak olarak Kur'an'a ve sünnete bakacaksın. Öbür tarafta ne diyor? Kur'an ve ehli beytim, itretimi bıraktım. Bunlar işte ahirette havzın başına gelene kadar bir yer birinden ayrılmayacak. Demek ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesi, itreti de insan olarak, yani bir tarafta sünnet var uyulması gereken bilgi kaynağı, öbür tarafta da Ehl-i Beyt. Zaten daha sonraki alimler hep diyor ki bak diyor birçok büyük alim diyor Ehl-i Beyt'tendir diyor. İki, Ehl-i Beyt'e bir şekilde ki o şekilde rivayetlerde var. Yani Ehl-i Beyt'in daha sonra bu Kitab-ül Fiten vardır. Yani daha sonra neler olacak kıyamete kadar. Hatta Hazreti Ali savaşırken diyor ki işte şurada diyor savaşacaktık, şöyle olacaktı. Demek ki bir kısım şeyler de vahiyle haberdar olup da haber vermiş ki böyle Ehl-i Beyt'inin gözetilmesini de istiyor. Onu da söyledi, onu da söyledi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ama bir tek 15 dakikalık bir hutbe irade etti diye yok ki herhangi bir rivayette. Birçok defa ve uzun hutbeler irade ettiği geçiyor zaten. İnsanlar oradan işte özet olarak topladıklarını koymuşlar. Şimdi ilk buradan girdik. Sonra epey bir uzun tartışma oldu. Şöyle bir konu oldu. Şimdi bu televizyonda da ben görüyordum. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah'ı yanına sonradan kattılar gibi bir iddiası vardı. Hatta diyor ki La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dedin, orada şirk mi var? Böyle bir şey var diyor. Yani niye onu getirip de La ilahe illallah'ın yanına katıyorsun? Hatta biz orada konuşurken dedik ki işte bir yerde bir çeşmenin başında mı bir yerde bir yazı bulmuş, sadece La ilahe illallah varmış. Şimdi o arada biz bir şeyi tartışıyoruz. Bir bayan gelmiş. Yani böyle 30'lu yaşlarda bir hanım var. O çocuk kardeşi miydi, çocuğu muydu bilmiyorum. Yanında da bir çocuk var. O şeyin taraftarlarından. Şimdi çocuk Dedi ki ya dedi biz bir şeye takıştık. Dedi ki çocuğu şahit göster dedi Yüksel. Dedi ki aha dedi çocuk dedi sen dedi aramızda hakem ol. Ya çocuk aklıyla bile anlar gibisine getirdi yani. Söyle bakın dedi şuradan ne anlaşılıyor? Şimdi ben sonra dedim ki ya dedim madem bu çocuğun hakemliğini kabul ettin. Çocuk dedim aramızda hakem ol şu tartıştığımız ana konu. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de la ilahe illallah kelime olarak geçiyor. Doğru mudur? Doğru dedi. Bak dedim Muhammedun Resulullah da tam olarak geçiyor. Yani bir sayfa o şekil başlar. Muhammedun Resulullah diye başlar. Geçiyor doğru mu? Doğru. Çocuğa söylüyoruz. Bak dedim la ilahe illallah Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Muhammedun Resulullah bu da geçiyor. İkisi aynı ayette geçiyor mu? Ne diyor? Mesela Bismillah Amener Resulü bima unzile ileyhi min Rabbi vel mu'minun. Resul iman etti, ona indirilen. Küllün amene billahi, hepsi iman etti. Billahi Allah ve melaiketi ve kütübü ve resulü. Allah'a kitaplarına, Allah'a meleklerine, kitaplarına ve Resullerine. Bak bir ayet içinde de geçiyor. Şimdi dedim bu la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demekte bir problem görünüyor mu sana? Çocuk dedi ki bana dedi bir sorun var gibi gelmiyor dedi. Şimdi bu noktada Edip Yüksel bana baktı. Sen şimdi dedi üçkağıtçılık yaptın. Şimdi üçkağıtçılık yaptın deyince tabii olarak yani hani bir acil şeylerimi anlatıyorum ya ben şimdi neler yaşamışım. Senin şimdi bu lafına yani şimdi ben bir tepki versem hani bir böyle ortalık karışsa şey geçecek. Şimdi ben dedim ki bak ben çok fazla insanla tartıştım, hiç bana kimse bir üçkağıtçılık yaptın demedi. Ya ne üçkağıtçılık yaptım işte çocuğu hakem tayin etmedim. Ben de tartıştığımız konuyu çocuğa götürdüm. O zaman dedi dörtkağıtçılık yaptın diyeyim. Ya dedim bak yani ben çok değişik. Bir de böyle solcularla falan da tartıştım. Hatta mesela bir CHP milletvekili hala meclistedir. Kaç defa radyoda saatler süren tartışmalar yapmıştık. Ya dedim ki yani bak ben solcuyla şundan bundan da tartıştım. Hiç böyle senin yaptığını söyleyen olmadı. Sonra neyse uymayınca yani sonra döndük gene tartışmaya. Şimdi orada böyle birkaç videoda anlattım ben. Bir çevresinde elemanlar var. Birine dedim ki ya kardeş dedim işte bu hani hadisi reddediyor ya bunlar sünneti hadisi. Şimdi dedim ben bir şey sorayım.
Hani sünneti hiç hadisi sünneti katmadan nasıl namaz kılıyorsunuz? Bir gösterebilir misin bana? Şimdi bu işte ben diyor böyle mezhepçiler gibi kılmam, şunlar gibi kılmam, bunlar gibi kılmam. Böyle duygusal bir tepki var şeyinde. Ya dedim şimdi tamam ben sana nasıl kılmazsın diye sormuyorum. Nasıl kılarsın diye soruyorum. Bak sade hiç hadis katmadan. Sadece Kur'an'la bir namaz kıl da bir göreyim ya. Şimdi bu da ta İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren hadise, sünnete ihtiyaç yok diyene hemen en susturucu cevap olarak hemen bunu söylüyorlar. Diyorlar ki hadi bakalım namaz bile kılamazsın diyorlar sünnet olmadan. Şimdi bu kalktı işte Allahu Ekber dedi. Bu birkaç videoda anlattım, onu uzatmayayım. İşte Fatiha okudu, sonra rüküye gitti. Sübhane Rabbiyel Azim dedi, ya bu var mı dedim Kur'an'da. Yani Kur'an'da şimdi Fesebbih bismi rabbikel azim diye bir ayet geçiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bunu diyor rükünüzde okuyun. Ama sünnet diyor bunu rüküde okuyun. Yoksa sünnette o ayetin, bir de zaten ayeti tam olarak söylemiyorsun. Sübhane Rabbiyel Azim diyor size. Şimdi bunu dedim niye söylüyorsun? İşte rüküden kalktın, niye kalktın? Secdeye gitti, bir yaptı secde. Sübhane Rabbiyel Ala, o da gene aynı şekilde. İşte Ala Rabbini tesbih et. Bunu diyor secdede okuyun. Şimdi ikinci gitti. İkinci niye gittin dedim. Yani oturdun, niye oturdun? Kur'an'da secde et diyor. Sonra iki defa secde et demiyor ki her rekatta. Bunu nereden çıkarttın? İşte kaç rekat kılacaksın? Sonra oradaki başka elemanlar var. Ya siz kaç secde yaparsınız? Kaç rekat kılarız? Biri diyor işte kaç kılsak olur, kaç yapsak olur filan gibi söylüyor bunlar. Sonra dedim ki Edip Yüksel'e, ya şimdi şunların bir haline bak ya. Biri bir şey diyor, biri bir şey diyor. Yani sen ne hale getirmişsin bu adamları ya? Bir de Kur'an'da cemaatle kılın namazı diyor. Yani rükû edenlerle birlikte rükû edin. Şimdi bunlar nasıl kılacak cemaatle? Ya böyle Allah'tan korkmuyor musun dedim. Şimdi diyor ki çok korkuyorum gibi işi böyle gırgıra aldı. Şimdi sonra birkaç konu daha getirdi. Onların da cevabını vereyim ben. Bu nesh ile alakalı bir tartışmamız oldu. Şimdi bir ayette diyor ki Bismillah, ma nensah min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayri minha ev misliha. Elem ta'lemennallahu ala külli şeyin kadir. Biz bir ayeti nesh edip veya unutturursak diyor, ancak onun dengini ya da ondan daha hayırlısını getiririz. Şimdi dedim bak burada nes diye geçiyor. Yani açık biz nesh edersek diyor daha hayırlısını ya da eşitini, dengini getiririz.
O zaman bir ayet daha vardı. O arada bir abdest almamıştım. İşte şey uzun sürünce şimdi bir ayet daha var, onu okuyayım. Mesela Nahl suresi ayet 101-102 şu şekilde geliyor. Onu şimdi devam olarak okuyayım. O zaman hani şöyle bir ayet var dedim de tam işte Kur'an-ı Kerim'i arayıp da bakamamıştım o zaman. Şimdi ayet şöyle: Bismillah. Ve izâ beddelne ayeten mekâne ayetin. Biz bir ayetin yerine bir ayet getirdiğimiz zaman vallahu a'lemu bima yunezzilu. Allah ne indirdiğini daha iyi bilendir. Galu dediler ki innema ente mufterin. Sen dediler ancak iftira edicisin, uyduransın. Bel ekseruhum la ya'lemun. Bilakis onların çoğu bilmezler. Kul nezzelehu ruhul kudusi min rabbike bil hakkı. De ki senden hak ile, hak olarak Rabbinden onu Ruhul Kudüs indiriyor. Liyusebbitel <clears throat> liyusebbitellezine amenu ila ahire. Şimdi o dönemde zaten kafirler diyorlar ki Muhammed bir gün bir şey diyor, ertesi gün başka bir şey diyor. İşte o uyduruyor. İşte ayet diyor ki sen yani biz bir ayetin yerine başka bir ayet getirdiğimiz zaman o zaman diyorlar ki sen uyduransın diyorlar. Halbuki onların çoğu bilmezler. Ruhul Kudüs Allah'ın emriyle Rabbinden, yani Rabbinden hak olarak getiriyor bunu. Ki bu ayet-i kerime o kadar açık ki nesh olduğuna dair. Kaldı ki şöyle bir ayet var. Bu cihatta işte sizden 20 kişi onlardan 200 kişiyi yener diye ayet geliyor. Sonra Allah şimdi sizde zaaf gördü. İşte hafifletti. Sizden 100 kişi onlardan 200 kişiyi yener diye de geliyor ayet. Bu şekilde nesh olan ayetler zaten Kur'an-ı Kerim'de vardı. Şimdi tabii kaç tanesi nesh olmuş? Yani kaç ayet var? Kimisine işte o böyle fıkhi ayrıntı olarak kimisi diyor ki bu nestir, kim diyor ki şu şekilde bununla, şu şekilde bununla amel edilir. Ama nesh diye bir şey var. Hatta Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anh bir gün mescide giriyor, bakıyor ki biri kıssacı. Sen diyor nasih mensuhu biliyor musun? Diyor ki bilmiyorum. Sen diyor hem saptın hem de saptırıyorsun insanlar diyor. Yani nasih mensuhu bilmeyen bir adam kalkıp da bir şey anlatıyor. Nasih mensuhun bilinmesi gerekiyor. Şöyle bir şey söylemişti. Dedi ki Edip Yüksel, Haram olarak neler biliyorsun dedi Kur'an-ı Kerim'de. Yani neler haramdır? Şimdi bu neler haramdırla alakalı, yani ben Kur'an-ı Kerim işte ayetlerinin tefsirini böyle değişik tefsirlerden derslerde tekrarlayıp bitirdiğim oldu. Ama bir konu üzerine düşünmediğin zaman o konuyla alakalı bütün ayetleri bilmeyebiliyorsun. Yani böyle ihtilaf edilip tartışılan bir konu değilse senin bilgin dahilinde. Ya ben dedim ki hani şu işte dağdan yuvarlanan o şekil bir ayet var. Dedi ki o ayetler yani nihayet o ölüm leşin içine giriyor. Ya ben o konuyu hiç dedim düşünmedim. Şimdi ne tartışayım, o konu üzerine düşünmemişim ki, yani bir düşünmem lazım. Şimdi bu nesle alakalı mesela tartışmış idik, biliyorsun ayetleri. Şimdi o konuyla o kalmış idi. Bugün o konuda da cevabımı vereyim. Bu Araf suresi ayet 157'de şöyle bir bölüm var. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yuhillu lehumut tayyibati ve yuharrimu aleyhimul habaise. Resul aleyhissalatü vesselam onlara temiz şeyleri helal kılıyor, habis şeyleri de, pis şeyleri de haram kılıyor. Şimdi bunların içinde mesela diyor ki şu diyor haram kıldığım şeylerdendir diyor. Şu diyor habaistendir diyor, yani haram kılınan. Mesela Peygamber aleyhissalatü vesselam köpek, böyle parçalayıcı dişi olan şeyleri, yani Kur'an'da geçen